Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft Education Edition'da renkli maytap ve renkli meşaleler nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Evet, öncelikle gerekli malzemelerimiz şunlar. Potasyum klorür, kalsiyum klorür, civa klorür, seryum klorür, wolfram klorür hazırlamamız gerekir. Ve burada onların yapımı yazıyor. Buradan gelip malzemeleri, öncelikle onları yapmak için kullanacağımız malzemeleri alıyoruz. Potasyum, klor, seryum, civa ve wolfram ve kalsiyum. Bunları yaratıcı modda envanterinizde bulabilirsiniz. Öncelikle buradan bileşik oluşturucuya gelip bir tane potasyum, bir tane klor koyarsak potasyum klorür adında bir şey alıyoruz. Ondan sonra geri gelip buraya bir tane kalsiyum, iki tane klor koyuyoruz ve görünümü aynı olan ama kalsiyum klorür adında bir şey alıyoruz ve dipnot, kalsiyum klorürle renkli maytap yapılabilir ama renkli meşale yapılamaz. Nedenini sonra açıklayacağım. Evet, sonra buradan gelip bir tane seryum, bir, iki ve üç tane de klor koyuyoruz. Ve ser-, seryum klorür adında bir şey alıyoruz. Buraya gelip bir civa, ardından bir, iki tane klor koyuyoruz ve civa klorür adında bir madde daha alıyoruz. Ve en son olarak bir tane wolfram ve tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı tane klor koyuyoruz ve mavi renkte olan wolfram klorür alıyoruz. Ve dikkatli olun, burada belirtilen sayı kadar koymalısınız. Daha fazla veya daha az koyarsanız bu maddeleri elde edemezsiniz. Ondan sonra bunun elementlerle işimiz bitti buradakilerle ve bize lazım olan magnezyum, sopa ve meşale alıyoruz. Ardından eşya yapma masasına gelip alta bir tane sopa, ortaya magnezyum ve onun üstüne potasyum klorür koyup mor maytapı alıyoruz. Artık bu, bu sadece meşalede yarayacak. Kalsiyum klorür koyuyoruz bu sefer. Ve turuncu maytap alıyoruz. Ardından kalsiyumu da koyalım. Seryum klorür koyup mavi maytap alıyoruz.
Civa klorürü koyup kırmızı maytap alıyoruz. Ve wolfram klorür koyup yeşil maytabı alıyoruz. Ondan sonra gelip alta bir ta, alta meşale ve üstüne seryum klorür koyup mavi meşale alıyoruz. Ondan sonra seryum klorür yerine civa klorür koyup kırmızı meşaleyi alıyoruz. Civa klorür yerine potasyum klorür koyuyoruz ve mor meşaleyi alıyoruz. Potasyum klorür kaldırıp wolfram klorür koyuyoruz ve yeşil meşaleyi alıyoruz. Neden kalsiyum kullanamayız? Çünkü kalsiyum bildiğiniz gibi maytapta turuncu rengi verdi ve işe yaramamasının sebebi meşalenin zaten kendiliğinden turuncu olması lazım. Çünkü turuncu olan bir şeyi turuncu yapamayız. Evet, şimdi görünüşlerine geçelim. Yeşil meşale böyle. Özel efekti de var. Ardından mavi meşale, mor meşale ve kırmızı meşale. Evet, meşalelerimiz bu kadardı. Şimdi maytaplarımıza geçelim. Maytapları sağ tıka basılı tutarak böyle aktifleştirebiliriz ve mesela bir de mavi maytapı aktifleştireyim. Şunu direkt di- diğer elime alayım. Böyle çok güzel görünebiliyor. Efektli. Kırmızı maytapı aktifleştiriyorum. Şuradan diğerini kaldırayım. Kırmızı maytap böyle görünüyor. Ardından turuncu maytap böyle görünüyor. Ve mor maytap bu şekilde. Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Özellikle de parmaları, parlamaları en çok hoşuma giden şey. Ve dikkatli olun, bunları istediğiniz kadar kullanamazsınız. Ne kadar elinizde tutarsanız o kadar çok canı azalır. Bu canı azaldıkça da canı ne kadar azalırsa o kadar az efekt verir diye biliyorum ama yanlış da olabilir. Ve bunun canı biterse yeniden yapmanız gerekebilir. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki deney videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.